Askerler, atımı hazırlayın.
Ama hünkârım, senin atın yok ki.
Peki ben ganimeti nereye yükleyeceğim öyleyse?
Biz ne güne duruyoruz?
Attan güçlüyüz biz.
Of, Allah'ım bana sabır ver. Her neyse, yürüyün gidiyoruz. Hocadan odun isteyeceğiz.
Ama odunumuz var ki.
Bunlar ancak bu kışa yeter. Gelecek kış ve sonraki kış ne yapacağız? Daha daha sonraki kışı da unutmamak lazım.
Doğru.
Yürüyün.
İşte bir odun hünkârım.
Aa, aa, ben böyle bir odun istemedim ahmak.
Daha mı büyük istedin?
Hayır, daha çok. Ne yapıyorsunuz?
Odun arıyoruz.
Havada odun mu aranır? Çıldırdınız mı siz?
Çıldırdınız mı siz? Yahu bu kadar çok odunu ne yapacaksınız? Gezegeni mi ısıtacaksınız?
Gelecek kışlar için hazırlık hoca. Sen anlamazsın.
Anladım efendi, anladım. Senin gözün yine doymuyor.
Ne? Sen benimle nasıl konuşuyorsun?
Ağzımla. <laughs>
Bir de dalga geçiyor.
Asıl dalga geçen sensin efendi. Adı üstünde gelecek kış. Yani daha gelmemiş. Gelmemiş kışın odununu istersin bizden. Ya gelecek nesiller ne olacak?
Ben hükümdarım. İstiyorsan vereceksiniz.
Ben de insanım. Ağaçları gereksiz yere kesmem, kestirmem de.
Sen kesmezsen kesecek adam bulurum ben.
Bul da görelim.
Askerler!
Emredin hünkârım.
Emredin hünkârım. Bana odun kesecek adam bulun. Yine ne yapıyorsunuz?
Ağaç kesecek adam arıyoruz.
Oh, ahmaklar! Sana bir teklifim var fakir adam.
Buyurun hünkârım.
Bana ağaç keseceksin. Ben de sana para vereceğim.
Ağaç mı? Ne için?
Kışlık odun.
Fakat daha geçenlerde size kışlık odun kesip verdik.
Daha fazla istiyorum.
Ama
Ne aması? Senin işin sebebini bilmek değil, yapmak.
yapamam.
Ağaçlar ihtiyaç oldukça kesilmelidir. Şu an ihtiyacınız yok.
Askerler!
Buyurun hünkârım.
Para verin. Ahmak! Yine havaya bakıyorsun. Para havada değil, cebinde.
Doğru dedin hünkârım.
Bana dünyaları da versen ben gereksiz yere doğaya zarar vermem hünkârım.
Ah! Hep fakir mi kalacaksın be adam?
Gerekirse kalırım.
Sen de ahmaksın. Neyse, bulurum ben yine birini. Yürüyün askerler. Merhaba fakir Laz.
Uy! Merhaba Timur Efendi.
O küçücük oltayla tuttuğum balıklar sana yetiyor mu?
Çok şükür uşağım.
Sana şöyle kocaman bir ağ alsam, bir sürü balık tutsan iyi olmaz mı?
Hmm. Sen karşılıksız iş yapmazsın uşağım. Ne isteyeceksin benden?
Önemli bir şey değil. Odun istiyorum.
Odun mu? Ne odunu? Odun ne arar la bende?
Birkaç ağaç keseceksin işte. Gelecek kış için.
Kesemem efendim. Daha geçenlerde bir sürü odun verdik sana zaten.
Kocaman ağ vereceğim sana diyorum.
Ağa da istemiyorum. Ben ne yapacağım o kadar balığı? Senin gibi gelecek kışta mı yiyeyim?
Olabilir.
Olmaz öyle şey. İhtiyacımızın dışında bir şey alamayız doğadan.
Ah! Sen de ahmaksın. Sana buraların en büyük balıkçısı olma imkanı veriyorum.
İstemiyorum efendim. İstemiyorum. Eh,
Ne demek istemiyorum?
Ağaç kesmek istemiyorum. Bana vereceğin yemekleri de istemiyorum.
Yahu sana vereceğim yemekle günlerce idare edeceksin. Çalışmak zorunda kalmayacaksın.
Asıl ben doğaya zarar verirsem ileride yiyecek yemek bulamam.
Ağaçla yemeğin ne alakası var be adam?
Ne demek ne alakası var? Yediğimiz meyveler ağaçta yetişir. Pişirdiğimiz yemeğin odunu ağaçtan gelir. Biz de ihtiyacımız kadar meyveyi toplar, ihtiyacımız kadar odunu alırız. Sen fazlasını istiyorsun.
Şimdi bu işi yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Yapmayacağım.
Son kararın mı?
Son kararım.
Aa! Ne oluyor siz aptal köylülere böyle? Anlaşıldı. Bu işi kendim yapacağım. Askerler!
Emredin hünkârım.
Bana bir balta bulun. Yine ne yapıyorsunuz?
Balta arıyoruz hünkârım.
Havada balta mı olur? Nedir benim sizden çektiğim? Yine iş başa düştü. Yürüyün ahmaklar.
Balta alacak olursan iki tane al. Gelecek kışa da kullanırsın. <laughs> Hatta üç tane al. Diğer kışa da kullanırsın. <laughs>
Buyurun hünkârım. Ama neden lazım olduğunu söylemediniz hala.
Aman açıklamaya gerek yok. Sen de karşı çıkarsın şimdi. Hadi bakalım şu ağacı kesin. Of sen de ne bir de. Aptal herif sen de beceremedin. Verin şu baltayı bana.
Hünkârım dikkat!
Hünkârım dikkat!
Ah, ah. Kurtarın beni. Beni kurtarmış olabilirsiniz. Ama bu iş burada bitmez hoca.
Hiçbir hatadan ders almıyorsun Timur Efendi. Bak sana Yüce Allah'ın bir ayetini söyleyeyim. İnsanların yaptıkları yüzünden karada ve denizde bozulmalar olmuştur. Allah yaptıkları hatalardan dönmeleri için yaptıklarının sonuçlarını onlara tattırır.
Bu da senin tattığın sonuç Timur Efendi.
Nasıldı tadı? Güzel miydi? Eh? <laughs>
<laughs>
Görürsünüz siz.
Gördük, gördük. <laughs> Sakın ha, dokunmayın doğal güzelliklere. Bunlar birer mirastır gelecek nesillere. İhtiyaç kadar almalı her şeyi doğadan, kaybedersin her şeyi hırsla saldırırsan.